Yanlış dokunma, sen benim arkamda dur. Dur.
Hemen atma İsmail. Domuzu göz çekelim. İsmail görür görmez atma bak. Domuzu çekelim. He?
Görünüyorum, görünüyorum.
Tamam.
Arıyorum.
He?
Yatıyor, yatıyor, yatıyor. Görüyorum domuzu.
Tamam atma işte çekelim. Domuzu ben çekebileyim.
Yatıyor, yatıyor.
Tamam İsmail atma bak, atma, panik yapma.
Tamam,
Dur dur ben çekeyim şunu. İsmail tamam çekelim lan dur. Dur acele yapma.
Zoomla, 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 zoomla.
Zoomla, sen nasıl zoomluyorsun?
Atıyorum.
İsmail atma. Lan dur canlıyken alayım şunu dur. Dur. Dur İsmail. İsmail dur.
Tamam al sen, al, al. Soluma geç, soluma geç.
Dur.
Önümde durma, soluma geç.
Dur.
Aldın mı?
Dur. Abi şöyle meydana geçeyim mi?
Oğlum gel, al buradan alsana, şu aradan al gel.
Dur.
Atıyorum.
İsmail dur.
Tamam, aldı. Çekebildin mi?
Çektim tabii canım.
Tamam. Gel.
İsmail öldürme hemen dur.
Tamam, tamam, tamam.
Öldürme.
Aferin oğluma. Aferin kızıma. Aferin oğlum size. Aferin oğluma. Aferin kızıma. Aferin oğluma. Çek, çek, sen çek, oralarını keseriz. Videoya çek. Çek, oralarını keseriz.
Dur. Dur.
Sen videoya çek. Çekiyor mu? Kayıtta kırmızı şey var mı?